Anne sen ne yapıyorsun böyle?
Gidiyorum buradan.
Anne biz ne yaptık da evi terk edip gidiyorsun şimdi?
Hata değil bu. Günah işliyorsunuz siz. Ve ben bu günahınıza ortak olmak istemiyorum.
Anne, Varşa'nın iyiliğini düşünüyoruz diye günah mı işliyoruz?
Neden madalyonun tek tarafını görüyorsun? Diğer tarafını da gör. Ne zannediyorsun? Soham'ı Varşa'ya teslim edince bütün sıkıntılar çözülecek mi? Saçın ve Varşa için en iyisi bu mu? Hayır Arçu, öyle bir şey olmayacak. Soham büyüdüğü zaman zavallı gerçek annesinin kim olduğunu anlayamayacak. Varşa mı yoksa sen mi? Ve büyüdüğü zaman ve gerçek annesinin Varşa değil sen olduğunu anlayınca neler yaşayacak o çocuk Arçu? Gerçek anne babasının hayatta olmasına rağmen başka birileri tarafından yetiştirildiğini öğrendiği zaman neler yaşayacak? Kendini nasıl hissedecek? Hem bu soruları sana sorduğu zaman ne cevap vereceksin? İstediğin cevabı verebilirsin. Ama o çocuk cevaplarına inanacak mı bakalım senin? Düşünsene, büyüdükten sonra Varşa'ya anne demeyi kabul etmezse, hem sonra senin bu hatan yüzünden senden nefret etmeye başlarsa ne hale gelirsin? Arçu, anne baba kavramına olan inancını kaybeder. Aile kelimesinden nefret etmeye başlar. Ve bir insanı ailesi bıraktığı zaman o insan yanlış insanlarla karşılaşabilir, yanlış yolda yürüyebilir, hayatı mahvolur. Sen Soham'ın hayatının mahvolacağını göremiyor musun Arçu? İkiniz neden sırf kendinizi düşünerek karar veriyorsunuz? Biraz Soham'ı da düşünün. Bir kere Soham'ın açısından düşünün. O zaman Soham'a nasıl bir haksızlık ettiğinin farkına varırsın. Oğluna haksızlık yapmak istiyorsan yap. Ama ben torunuma haksızlık yapıldığını izlemeyeceğim.
Sen beni sevmiyorsun. Ama ben zaten yeterince büyüdüm. Artık kendi işimi kendim yaparım.
Saço, sana bunu kim söyledi? Ben seni sevmiyor muyum? Ben seni niye sevmeyeyim söylesene.
Çünkü sen benim öz annem değilsin. Benim öz annem değilsin ya, o yüzden bana para vermiyorsun. Ben öz annemden para almaya gideceğim.
Ah Manav, otur lütfen.
Beni mi çağırdınız?
Manav, seninle dün konuştuğumuz proje hakkında biraz konuşmak istiyorum.
Üzgünüm efendim, ben ben projeyi inceleyemedim. Üzgünüm efendim, biliyorum siz bana projeye öncelik vererek çalışmamı söylediniz ama ben vakit bulamadım efendim. Çok üzgünüm.
Ee, şey, aslında bunda Manav'ın bir suçu yok. Aslında bir sıkıntısı vardı, o yüzden işe odaklanamamış. Ailevi bazı sorunları var. Soham'ın evlatlık verilmesi için ilgili makama gidecekler. Manav şirketimizin en iyi çalışanı, o yüzden böyle bir dönemde onun yanında olmamız gerek. Şirketimizin üzerine düşen de çalışanlarımıza destek olmak.
Üzgünüm hanımefendi. Fazla vaktiniz olmadığını biliyorum. En kısa zamanda projenin detaylarını incelemeye çalışacağım ve yarın size rapor vereceğim.
Güzel. Benim sevdiğim Manav bu. Önceliği işine veren Manav. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim.
Manav, biliyorum. O dosyayı incelediğinde vereceğin tepkiyi biliyorum. Hayatında zaten yolunda gitmeyen bir sürü şey var. Üstüne bir de bu. Umarım bütün sorunların en kısa zamanda çözülür.
Soham.
Varşa, boş versene.
Aa, abla, onu bana vermeyecek misin? Ver hadi.
Archana, seninle gurur duyuyorum. Bu yaptığın gerçekten bir örnek. Ve Varşa, ne kadar şanslısın. Böyle bir ablan var. Her zaman ona borçlu olacaksın.
Annem çok doğru söylüyor. Ee, bana kalırsa ablama ne kadar teşekkür etsem az kalır. Ve abla, biliyor musun, son birkaç gündür ben sana biraz kötü davrandım. Umarım beni affedebilirsin. Ne oldu abla?
Hayır, bir şey yok.
Bayan Savita, ne oldu? Bayan Soluçan'a gelmemiş. Yani bugün iki kızının hayatı için bu kadar önemli bir gün. Ama o burada değil.
Gelecekti ama Saçin evde yalnız kalmasın diye ona bakması gerekiyordu. O yüzden gelmedi.
Buyurun, oturun. Evlat edinme belgelerini inceledim. Buna göre Bay Satish'in ailesi Bay Manav Deşmuk'un oğlunu evlat edinmek istiyor. Biz Bay Satish'in ailesinin geçmişini inceledik ve Deshpande ailesinin Soham'a parlak bir gelecek vereceğinden emin olduk. Deshpande ailesi Soham Deşmuk'un sorumluluğunu iyi ebeveynler olarak layıkıyla üzerine alacaktır. Geriye tek bir işlem kaldı. Evlat edinme belgelerini Manav Deşmuk'un imzalaması gerek. Ondan sonra Soham yasal olarak sizin oğlunuz olacak. Ayrıca bundan sonra Deşmuk ailesinin Soham üzerinde hiçbir hakkı olmayacak. Ve bundan sonra Soham'ı geri almak isteseniz bile alamayacaksınız. Yasal olarak Soham, Bay Satish'in oğlu olacak. Ve Bay Satish'in mirası ve aile mülkleri üzerinde öz oğluymuş gibi hak sahibi olacak.
Soham büyüdüğü zaman zavallı gerçek annesinin kim olduğunu anlayamayacak. Varşa mı yoksa sen mi? Ve büyüdüğü zaman ve gerçek annesinin Varşa değil de sen olduğunu anlayınca neler yaşayacak o çocuk Arçu? Anne baba kavramına olan inancını kaybeder. Aile kelimesinden nefret etmeye başlar. Yanlış yolda yürüyebilir, hayatı mahvolabilir.
Hayır Manav! Manav! Manav, o belgeleri imzalama.
Ne oldu Archana?
Manav, lütfen o belgeleri imzalama. Soham bizim oğlumuz. Onu kimseye veremeyiz.
Lütfen bu belgeleri imzalama.
Ne oldu abla?
Lütfen.
A- aniden ne oldu sana? Biraz önceye kadar her şey yolundaydı. Biraz önce Soham'ı bana vermeye hazırdın. Şimdi aniden ne oldu sana? Abla, abla bir dakika. Abla, abla, abla beni bir... Abla, abla. Abla, abla. Soham.
Varşa.
Abla. Abla ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Soham'ı bana ver abla.
Varşa bırak.
Abla.
Seninle hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Git.
Benimle konuşmak istemiyorsan konuşma ama buraya gelmemizdeki amacı gerçekleştireceksin abla. Soham'ı bana ver.
Hayır Varşa, Soham'ı sana vermeyeceğim.
Abla lütfen bana bir söz vermiştin.
Varşa, sana buradan git diyorum. Soham benim oğlum. Onu sana vermeyeceğim. Onu kimseye vermeyeceğim.
Abla bütün bunları bana söz vermeden önce düşünecektin. Şimdi neden sözünden dönüyorsun? Soham'ı bana ver abla, Soham'ı bana ver.
Dur! Bırak onu, git buradan!
Satiş, Satiş baksana. Ablam Soham'ı bana vermiyor. Ablama bir şey... Anne!
Yeter Varşa. Edepsizlik ettiğin yetti. Çocukluk ediyor dedim, her şeyi görmezden geldim. Ama senin inadın arttı.
Ben inat etmiyorum. Sen ediyorsun. Neden anlamıyorsun? Soham'ı benim hatırıma bana vermeye sen kendin razı geldin. Şimdi sorun ne?
Evet, sana söz vermiştim. Ama şimdi... Şimdi kararımı değiştirdim. Soham'ı vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.